Merhabalar arkadaşlar. Bugün fırında kıymalı karnabahar yapacağım. Önce karnabaharlarımızı çiçek çiçek ayıkladık. Şimdi kaynar suya atıyorum, kaynatacağız. Sonra üzeri için kıymalı sosunu hazırlayacağım. Arkadaşlar şimdi iç kıymalı harcını hazırlıyorum. Biraz sıvı yağ döküyorum. Burada üç yüz üç yüz elli gram kadar kıymamız var. Kıymaları kavuralım iyice. Kıymalarımız suyunu çekene kadar kavuracağız. Kıymamız suyunu çekti, kavruldu. Burada da bir tane bir baş soğanımız var. beş altı diş sarımsağımız var. üç adet yeşil biberimiz var. Bir adet de kapya biberimiz var. Bunları da koyuyorum. Bir yemek kaşığı biber salçamız var. Onu da ekliyorum. Baharatlarımızı da ekliyorum. Karabiber, pul biber, tuzunu. Bu arada karnabaharlarımız da haşlandı. Arkadaşlar yazdan hazırlamış olduğum konserve domatesim var. Bir kasede domates koyuyorum. Konserve domatesimi biraz pişmeye bırakacağım. Arkadaşlar iç harcımız da pişti. Karnabaharı da haşlattık. Fırın tepsisine döktüm. Şimdi içimizden üzerine koyacağım. Şimdi arkadaşlar iki yüz derecede fırında yarım saat pişecek.
Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Servise hazır. Arkadaşlar yayla çorbası yanında güzel gider. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.